Ne yapıyorsunuz lan burada?
Melodi odadan birilerini at.
Melodi kimi at odadan?
Ne?
Birini at, kamera açılsın.
Melodi Oğulcan'ı
Birini at da kamera açılsın. Birini at kamera açılsın.
Yeter ya yeter.
Oğulcan'ı at, Oğulcan'ı at.
Uğur geldi, Uğur var, Uğur var.
Oğulcan'ı bir at.
Rasim'i at Rasim'i.
Ablacım sen rahatsız, ablacım rahatsız olma.
Arkadaş burada yetki sahibi
Abi Ercan geldi, Ercan geldi.
Atsaydın ya.
Dağılın, hayatımızı siker bu çocuk.
Ercan abi kamera, Ercan abi kamera.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Melodi buranın moderatörü sen misin?
Yani değilim ama öyle bir şey oldu.
Evet. Evet, evet.
Ege diyor ki aman kaç tane Jarzonya çıkar oradan diyor. <laughs> Kafayı yemiş.
Zirve bura.
O da iyi değil. Zirve kanka şu an burası.
Ege abime de buradan büyük selam olsun.
O da Nirvana'ya ulaştı.
Büyük selam olsun.
Büyük, büyük
Melodi bir şey sorabilir miyim?
Aleykümselam.
Sor.
Sol, sol üstteki Madonna mı?
Marilyn Monroe.
Madonna.
Madonna.
Monroe.
Marilyn Monroe mu?
Sol üsttekini rahatsız ettik ya. Yatıyordu biraz önce. Uyuyordu ama bir düzeldi, toparlandı şöyle falan.
Mikrofonu kapalı ama evet diyor.
Tuğçe mikrofonu kapalı.
Miç.
<laughs> Çözdü bu.
Tuğçe?
Ne oldu? Efendim.
Mikrofonun kapalıydı.
Ka- kendi kapandı.
Kameranı kapattı.
Yok, kendi kapandı.
Mikrofonunu açtın, kameranı kapattı.
Kendi kapandı.
Hayırlısı olsun. Bence en doğru yol.
Açılmıyor kamera.
yirmi beş üstü yüz diye oldu ya.
Erken bir yaşta. Hani doğru yol bulmak.
Odadan birisi çıksın kamerası için.
Uğrattım açtım. Şey açtım Tuğçe.
Odadan-
Alp mikrofonunu aç şimdi.
Ne diyor? Açtım saçı ne demek ya?
Birazdan açınca atacaksın.
Bir şey söyleyeceğim Melodi. Bu odanın olayını bize anlatır mısın?
Bu odanın olayı şu an içiyoruz Çağrı'cığım.
Ben de açtım.
Ne içiyorsunuz? Akıl mı yapıyorsunuz?
İbo kapat lan onu İbo.
Live yapıyoruz.
Abi, çok büyük selam olsun abi.
Sen ne içiyorsun yedi yüz on bir?
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ben bir abi ben.
Ben Oğulcan'ı geri alamıyorum.
Şeftali suyu içiyor, ben sana söyleyeyim. Ayıp et alaman artık.
Aa, ayıp
Kafa, kafalar nasıl kafalar? Zirveye ulaştınız mı?
Başarılı. Direkt başarılı.
Fena
Arıyor abi.
Serenay sen ne yapıyorsun ya Serenay?
Selam Çağrı. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Merhaba,
Bak sana Ercan'ı getirdim bak.
Ercan. Merhaba Ercan.
Ercan. Best couple harbiden.
Bak burada kim var bak Ercan var Serenay.
Ercan romatizmanı yerim.
Ercan kim ya?
Trial bana Ercan ne çabuk unuttun kız.
Aşk olsun unutur muyum hiç? <laughs> Ne haber Ercan, nasılsın? Merhaba Ercan. Merhaba Ercan.
İyi ya bro, senden ne haber?
Bro denir mi hayvan herif?
Teşekkür ederim.
Evlilik görüyorum da Ercan abi oldu direkt.
Ee, Yıllar, e, zaten
Nasıl nasıl gidiyor Teşko?
Geçmişte de kab- kabaydı, hala kaba.
Evet geçmişte de kabaydı. Bunlar hep kalbimizde yara. Bu adamdan bir bak olmaz. O kırk yaşına geldi Serena. Görüyorsun hala buralarda teşko teşko diye dolanıyor dedem.
Dede olmuş. <laughs> Dede olmuş, hayırlı olsun.
Sağ ol sağ ol. Sen ne yaptın peki?
Eyvallah reis.
İyiyim valla, ne yapayım? İyi olmaya çalışıyorum. Zor bir zamandan geçtim ama geçtim. <laughs> Şu an daha iyiyim.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ercan peki hiç destek oldu mu bu süreç zarfında?
Hayır olmadı. <laughs> Hayır olmadı. Nasılsın demedi.
Ercan, Bir nasılsın der misin şu anda bu hanımefendiye?
Bir hayır.
Ee, Serenaycığım nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Her şey şu an daha iyi.
Ama öyle seksi ses tonuyla deme. Öyle seksi ses tonuyla deme.
Şu an daha iyi.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun.
Ama bak bu kızın önünde hemşo hemşo diye konuşuyorsun. Birazcık kibar ol ya.
Afiyet olsun Tuğçe Hanım.
Tuğçe ne içiyor?
O da rakı içiyor.
İçiyorum.
Rakı mı içiyorsun?
Akşam, akşam. Ballı süt.
Aa, Tuğçe sen garip bir modele benziyorsun.
Yo normal, çok normal bir insanım. Canım sıkıldı biraz da.
Seni tanıyabilir miyiz ya Tuğçe? Çok sordular chatten de. Tuğçe Tuğçe yazıyorlar.
Selamünaleyküm, ben Tuğçe'yim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam Teşko, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çıkarttıkça ama böyle başka bir birisine dönüyor yani Tuğçe. Onu da çıkar, kafandakini de çıkar.
Evet.
He, tam oldu.
Evet.
He, tam oldu.
Tuğçe sen nasıl bir...
Çıkar. Pardon.
Al işte.
Ya salak.
Mami.
Oha.
Mami.
Şaka, şaka.
Mami odada
Özür dileriz Tuğçe Hanım. Çocuk ergenliğini ağır atlatıyor.
Genç işte, ne yapalım.
Genç işte ergenliğini zor atlatıyoruz. Valla burada kusura bakma. Sen ne iş yapıyorsun peki? Yaş kaç?
İşimi söylemeyeyim, işsizim. Yaş otuza geldi.
Şimdi söylemeyeyim, işsizim.
Başka?
Yaş otuza geldi. Güzel. Güzel. Bu köylü Alper altta otuz bir mi çekiyor? Niye eli orada aşağıda?
Çağrı.
Şimdi nerede?
Alper'in, Alper'in, Alper'in manzarasında kız yurdu var bu arada.
El değiştirdi. Ne diyorsun?
Ya belli zaten amına koyayım. Teşkilatı kurmuş onun oturuşundan ben anladım.
Koltukların örtüsü.
Koptum ya.
Alper bu ne rahatlık ya.
Bir şey diyeceğim. Malkoç'un ne işi var lan burada?
Ha?
Koç'un ne işi var burada? Malkoç rakı koyuyor.
Malkoç mu? Ulan harbiden benziyor be.
Oha.
Harbi benziyor.
Abi zirve ya benziyor. <laughs> Alo bayram.
Malkoç'a da büyük selam olsun.
Büyük, büyük Büyük selam olsun.
Çok büyük selam olsun. Çok büyük.
Serenay.
Efendim?
Ercan bak saçma sapan sesler çıkartma. Kız burada ürküyor. Kız da seni konuşturuyor.
Teşko, bu bizim Bizi böyle kabul etmeyen de ne yani kusura bakma da yani gidebilir, kapı şurada yani.
Arzu ediyorum.
Biz böyle teşko meşko reis hemşo.
Bu adam böyle yani.
Bizi-
Kabul, bu adam böyle kabul ediyor.
Öyle bir şey mi var?
Ercan, Ercan biraz evvel bana bro dedin.
Etmeyecek. Ne oldu Teşko'ya? Teşko değil.
Ercan bakalım ne zaman akıllanacaksın Ercan. Bo- boş ver Serenay, uslanır birkaç seneye. <laughs> Bana da bir kadeh koyar mısınız lütfen rica edeceğim. <laughs> Ben de dertlendim yani bu duruma.
E Ömer rahat mı oradan?
Abi o gitti o gitti. O fazla işte gitti o.
O bir, bir şey gitti.
O bayağı ya.
Oğlum var ya manyak ortam var ya.
otuz bir olmadan söyledi Ömer bugün.
Aa evet.
Harbi mi diyorsun?
Evet söyledi.
Evet.
Yoksa-
Baba bu, bu toplantılar hangi günler oluyor burada sizin böyle toplantılarınız? Cumartesileri mi oluyor?
Her,
Her gün.
Bizi Melodi topluyor.
Harbi mi?
Annemiz.
Topluyor.
Melodi sen bu Discord'u işletmeye de başlarsın yakında diye. Çok
Hiç öyle bir konsey başkanlığı.
İbrahim masa dört.
Evet.
Ya Ege ne LoL oynar bu tayfa var ya yazıyor. Babacım.
Hocam dün dünden kaldı.
Oynuyoruz bu arada.
Dünden kaldı.
Fena
Oynadık abi.
Valo oynuyorlar ya.
Fenaydı.
Ercan abi yarın
Ercan abinin yayınında.
Vallahi.
beş beş dönüyor yani.
Baba, Sen niye dertli dertli duruyorsun?
Ege abi bekleriz bu arada. Fena kanlı.
Yok benim uykum var o yüzden birazcık. Yoksa dertli değilim ben.
Ha, seni tanıyalım.
Geçmiş olsun.
Ben Sıla.
Sıla seni tanımıştık daha önce zaten.
Evet.
Ya. Tanımayanlar varsa diye sormuştum. Evet. Melodi de kapattı. Bu demek oluyor ki.
Yo hayır. yirmi altı kişi oldu ya, o yüzden açamıyorum şu an.
Abi burası nasıl yirmi altı kişi oluyor?
Bu arada kapatınca kamera kapanıyor.
Atsana ya.
Birini atmamız lazım.
Acilen çıkın biriniz.
Evet.
Olcan.
Tamam, ben veriyorum.
Olcan güle güle.
İbo'yu attım, İbo'yu attım, İbo'yu attım, Melodi aç.
Sen kamerayı, ben çıkıyorum, aç sen kamerayı.
Uğur güle güle.
Allah Allah.
Altta da bekliyor.
Arkadaşlar biz sizin keyfinizi daha fazla bölmeyelim. Sadece yukarıdan dediler ki bir olay oluyor, bir şey oluyor dediler.
Estağfurullah abi.
Estağfurullah her zaman bekleriz.
Şeref verdiniz. Şeref.
Estağfurullah.
Estağfurullah her zaman bekleriz.
Şeref verdiniz. Şeref.
Gel abi sana da bir
Estağfurullah abi ne demek.
Tuğçe gülmüyor diyenler. Tamam çok da şey yapmadı şey istersen.
Çok da zorlama.
Çok da duygu geçirdin çünkü ilk gülüşünde.
Bir dakika oradan biri bana seslenmeye çalışıyordu bir saniye. O sesi alamadım.
Ben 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 sesleniyorum Ercan dedem.
Kim o?
Ya deden diyeyim senin neyse buyur ne söyle canım benim.
Sen bro derken iyiydi Ercan abi.
Ercan sen amına koyayım. Serenay'a hemşo derken iyiydi. Sana dede deyince genç ve güzel alımlı bir kız sana dede deyince niye alınıyorsun?
Çağrı abi Hitler özlendi ya.
Babacım özlendi de.
Alınmadım Teşko ya. Yani e, seslenen hanımefendiye de Teşko diyebilirim belki. Bu da onun hoşuna gidebilir.
Evet de, diyebilirsin.
Tamam kanka ya.
Sıkıntı yok.
Bu Z kuşağı da beni
Gelecek.
Buyur gördün mü?
bıktırdı artık. Tamam Ercan.
Burada algı yapma. Burada algı yapma bir daha.
Kim seslendi abi?
Bak.
Ben kimin seslendiğini daha
Beğenen var, beğenmeyen
Ben- Ben
duyamadım. Ben kim?
Rüveyde, Rüveyde.
Rüveydeciğim. Sen misin? <laughs> Evet. Ercan'a bir şey diyecekti. Söyle istersen.
Ercan dedeme bir S H öğretiyoruz da bayağıdır gelmiyor. Ne zaman gelecek onu soracaktım.
Oo.
Ya sen iste kur masaya geliyorum şu an. Kur masayı.
Ben de S H biliyorum.
Hadi, hadi kuruyorum.
Tarafını da boşalt ben geleceğim sağ tarafına.
Bana da öğretir misin?
Bir şey söyleyeceğim Rüveyde. Rica etsem Serenay'a da Ercan'la aynı e, saatlerde aynı derslikte öğretir misiniz S H'yi?
Tamam bro.
Ercan bozar mı?
Abi benim dokuz, on, on bir dolu on iki boş.
O ne demekti?
Ercan, Benim de gelmemde bir sıkıntı yoktur umarım senin için.
Tabii tabii buyur gel tabii ne demek. Başımızın üstünde her zaman yerim var Teşko, ayıp edin.
Rica ederim.
Ercan abi bir de LOL yazarsak. boş yerim varsa.
Aynen öyle.
Oo, Alo Ayran arıyor bir dakika. Alo Ayran arıyor bir dakika. Alo.
Malodo yazalım ne olur.
Abi bir. Ah can. Abi LOL diyor, Ege LOL'e gelsin diyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Size iyi eğlenceler, iyi içmeler.
Görüşürüz.
Melodi senin ee,
Biz de öptük.
Görüşürüz.
Büyük selam olsun hepinize.
Görüşürüz abi, Allah'a
Evde her ihtimale karşı Acil doktoru var mı evde?
olsun abi.
Her ihtimale
Yok.
Abi.
Maalesef yani.
Allah kahretsin be kaderin. Böyle kaderin.
Katman derinliklerinden selam
Şimdi ne içilirdi biliyor musun bir acil doktor olsaydı?
Var ya karşılıklı.
Yemin ediyorum sabahlara kadar içerdim ya.
Üf ya.
Olsaydı.
otuz beşlik yerine yetmişlik alırdım.
Vallahi var ya of. Evet size kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi yayınlar abi, görüşürüz.
Eyvallah.
Haydi,
Görüşürüz abi.
Eyvallah, bay bay.
İyi geceler.
Alo Bayram.
Bayram. Abi ne yapıyorsun ya?
Ya abi bu ne bu abi? Kasaya bak abi.
Abi.
Bu ne bu abi amına koyayım, buna kadar.
Neymiş ya?
Bunu gördüler mi?
Abi gör, gördü. <laughs> Ben soracaktım otomatik. Hala görmediler değil mi? Kafayı yersin.
Vallahi nasip olmadı bana ya hala.
Çok iyi be abi.
Abi onu görünce bak benimle aynı tepki vermezler şerefsiz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak o günkü siyah bardağı hatırlıyor musun?
Yayın oldu değil mi?
Çay bardağını hatırlıyor musun? Siyah çay bardağını.
Abi ben çiğ köfteciliği yayını düşünüyorum.
Abi sen ne diyorsun ya?
abi, Sen ne diyorsun ya?
Sen ne diyorsun ya abi? Pazartesini bekliyorum abi.
Abi neler
diyor? Değil mi?
Sen ciddi misin? Pazartesi bak bu çiğ köfte yayını yaparım. Nesine de börek yaptırtırım, getirtirim orada.
Abi, abi, tamam.
Bak FIFA mefa unuturuz bak. Ben sana onu söyleyeyim.
Tamam abi, FIFA Arka plan olsun ya.
yapalım, yapalım.
Gün
FIFA arka plan olsun. Vallahi okey abi. Yani Sen uygunsan, herkes uygunsa.
tamam.
Jirox da gelir abi, uzun hava okur.
Oo.
Zirve.
Zirve be abi.
Zirve, zirve. Çok büyük.
tamam Fesli pazartesi gününe Can Göksoy Tiyer bile gelmiş.
Evet.
Hoş geldin Can. Çok teşekkür ederim. Fesli burada mı?
Buradayım.
Ha, burada mısın Fesli?
Abi çiğ köfteci abi sen misin?
Tabii.
Evet.
Bir yoğuruyormuş sesi yapsana.
Sana.
Yoğurma sesi çıkartsana inansın.
Abi yoğurma sesi çıkarırsam yanlış anlaşılır. Hani seks gibi oluyor.
yok oğlum,
Yok yok
Hani
hayır canım ne o?
O kadar bir...
Bu mu yo? Bak abi adam net çiğ köfteci ya.
Ruhtan yapıyor adam.
Uyuyordum uyandırırız ama bağırmayın mı? Kanka çok özür dileriz de hani kapatsam mı acaba artık? <laughs> Hani yayını da kapatabiliyorsun ya sonuçta uyurken.
Yani hem ortamdan kopmayayım hem makara kaçırmayayım hem de uyuyumculuk birazcık zor amına koyayım bu kanalda çünkü. Bir şey söyleyeceğim Fesli.
Efendim abi.
Bir yoğurma sesi yapsana etli çiğ köfteyi. Böyle hapşuracaksan ama sen bu çiğ köftenin içinde bunu yiyemeyiz amına koyayım.
Geldi.
Daha iyi, daha iyi. Gerçekçi yaptı, lezzetli.
Böyle yoğururken de hapşurup içine atacağım mı hepsini?
Yok.
Adam.
Oo ama, lezzeti orada be abi.
Ama-
Böyle böyle
Of, bir de ayağla yoğursa. Ne diyorsun abi?
Bak ayak çiğ köfte diyorsan direkt gelirim oraya.
Abi, saç-
Ama ayak çiğ köftenin farkı ne ya?
Abi
Dünden beri ayak çiğ köfte diyorlar.
voleybol gibi düşün. Ayak voleybolu gibi düşün onu da.
Lezzetli
Hastası başka tabii yani. Acun abiler mesela ayak voleybolunun hastası mesela, anladın mı?
Evet, hastası.
Herkesin oynayabiliyor mu oynayamıyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ama o tavana yapışacak değil mi?
Besli.
Tavana yapışacak yani.
Tavana yapışacak zaten, biz buradan, ben buradan yeni taşınacağım ya. Tavana çiğ köfte yapıştıralım amına.
Hı.
Benim tavandaki hediyem duruyor mu?
şey İpekçi diğer bile gelmiş, hoş gelmiş. Tavandaki hediyen duruyor. Ee, sen Fesli'de harbiden çiğ köfte yapabilir misin ve kaç saat sürer bu çiğ köfte macerası? Yoğurması ve yenecek.
Şeye, malzemeye göre değişir.
Biz orada biz orada co-op draft oynuyor olacağız abi zaten. Zamanında
Evet, evet.
Malzemeye göre değişir. Yani ne kadar yapacağız? Hani kaç kişilik, kaç kişi gelecek ona göre malzemeyi ayarlayacağım.
Orada bayağı bir kalabalık olacak gibi duruyor abi şu an.
Yani bir altı yedi tabak çıkarırız yani. Büyük tabaktan.
Abi şimdi herkes kaç tane yiyeceğini söylesin. Ege sen kaç tane yersin çiğ köfte? Bak ikramlar, Bak yirmi beş sabit mi?
yirmi beş abi dün. Dün yirmi beş demiştim de onu- on beşe Ha, o zaman on beşe on beşe indireyim ben.
İkramlar ama sayılmıyor. Çağrı da bunu okursa piçim. İlkaycı okudum.
on beşe indireyim abi.
Olay makara ama abi. Tadımlık yersiniz.
Abi hayır hayır yirmi beş mi kaç? Tadımlıkları sayma. Onlar müesseseden her zaman yani biliyorsun.
Ben on beşe indirdim abi o zaman.
Abi belki tadımlık vermeyecek oğlum adam.
Abi verir herhalde, ne bileyim niye vermesin ki?
Belki de vermeyecek oğlum. Tarzını bilmiyoruz ki amına koyayım. Her çiğ köfteci aynı değil ki.
Gerçi do- doğru diyorsun.
Yani adam başı elli tane düşse yani.
Aman o zaman çok büyük çok büyük bir çiğ köfte olur abi.
Yani tadımlıkla birlikte adam başı elli tane.
Kız değilim ama neyse. Bir de söyleyin de yanına abi. Kız değilim ama seni seviyorum. Bunu okursan helal olsun. Al kardeşim. Nasıl şoka girdin ama kız değilim amadan sonrasını bırakınca.